Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda cümlenin ögelerini göreceğiz. Cümlenin ögeleri ÖSYM tarafından her sene sorulan bir konudur. Genellikle geçen sene veya ondan önceki senelerde ikişer tane sorusu vardı. Cümlenin ögeleri basittir. Onun için atlamanızı istemiyorum. Bu videomuzu iyi izleyin. Cümlenin ögeleri temel ögeler ve yardımcı ögeler olmak üzere ikiye ayırdık. Temel ögeler yüklem, özne. Yardımcı ögeler belirtili nesne, belirtisiz nesne, dolaylı tümleç ve zarf tümleci olarak görmekteyiz. Bir de edat tümlecimiz var. Onu en son videomuzda kısa bir şekilde belirteceğim. Birazcık önemlidir o kısım. Temel ögeler dediğimizde yüklem ve özne. Arkadaşlar şunu unutmayın. Şuraya da yazdım yüklem kısmına. Bir cümlenin ögesi karşınıza geldiğinde ilk bakacağınız şey yüklem olacaktır. Yüklem. Yüklem başta olabilir, sonda olabilir, ortada da olabilir. Ama sizin bulmanız gereken tek şey var. İlk önce ögeyi yüklemle bulacaksınız. Yükleme bir soru sorulmaz. Ama yükleme soru sorarak diğer ögelerin hepsini bulabiliriz. Eğer yüklemi bulabildiyseniz zaten soru yani bir şekilde yarıya kadar indirmişsiniz demektir. Yüklem, tüm sorular yükleme sorulur. Yüklem sözcük ya da söz öbekleri olabilir. Birazdan göreceğiz. Cümlenin ögeleri bulunurken az önce de söyledim. Önce yükleme bakacağız. Sonra hemen özneye bakacağız. Arkasından pek bir sırası yoktur ama nesne, dolaylı tümleci, zarf tümleci diye gideceksiniz. Eğer bu formülü yerine getirirseniz cümlenin ögelerini tam bulmuş olacaksınız. Yüklem tek başına bir cümle olabilir bunu da. Mesela şöyle bir yukarıya yazayım. Yeri gelmişken söyleyivereyim ben. Geliyorum dedim, nokta koydum. Tek kelime. Hocam bu bir cümle midir? Kesinlikle cümledir. Geliyorum. Ben geliyorum deriz şuraya. Gizli özne koyarız. Ben geliyorum. Aldı sana bir cümle oldu. Bunu unutmayın. Tek başına yüklem bir çekimli bir eylem cümle olabilir. Hemen geçiyoruz. Yüklemler neler olabilirmiş? Karşısına nasıl soru gelebilir bununla ilgili? Adam diyebilir ki veya soru test sorularında karşınıza gelebilir. Aşağıdaki cümlelerden yüklemi hangisinde isim tamlamasından oluşmuştur? Hangisinde sıfat tamlamasından oluşmuştur? Hangisinde ad tamlamasından, deyimlerden oluşmuştur diye farklı farklı soru tipleri gelebilir. Ha, şimdiye kadar ÖSYM tarafından gelmiş midir? Gelmemiştir. Ama bunları bilmenizde yarar vardır. Ha, buraya kadar gelen kısmında da kesinlikle isim, sıfat, zarf, zamiri de bilmeniz gerekiyor. Adlar yüklem olur dedik. Birincisiyle hemen başlayalım. Türkiye'nin en kalabalık ili İstanbul'dur. İstanbul bir isim midir? İsimdir.
Al sana yüklem. İstanbul'dur dedik, yüklem. Ama bunlar neyle olur? Şunu da unutmayın. İsimler ek eylem alarak yüklem olur. Biz bunu bir önceki videolarımızda anlatmıştık. İstanbul'dur yüklem. Nedir? Ad. İsimdir. İsim neyle olmuştur? Ek fiil alaraktan yüklem olmuştur. Zamirler yüklem olabilir. Zamirler yüklem olur. Zamirler de bir ad soylu, isim soylu bir sözcük değil midir? Evet. O zaman bunlar da ek fiil alarak yüklem olacak. Sıfat da aynı şekilde diğerlerinde. Sizi arayan bendim. Ben burada bir zamir değil midir? Zamirdir. Al sana zamir yüklem olmuştur. Hemen aşağıya geçiyorum. Adlaşmış sıfat yüklem olur. Adlaşmış sıfat yüklem olur. Burada neyi bilmemiz gerekiyor? Adlaşmış sıfatın ne olduğunu da bilmemiz gerekiyor. Ülkenin hazineleri gençlerdir. Aslında biz buna ne diyoruz? Genç insanlardır diyebilir miyim? Genç öğrencilerdir diyebilir miyim? Yani önünde bir tane isim varmış, isim düşmüş, adlaşmış. Genellikle ne oluyordu? Çokluk eki alaraktan, çekim eki alaraktan bunlar adlaşmış sıfat oluyordu. Sana ne oldu? Gençlerdir dedik. Hem yüklem, yüklemi adlaşmış sıfattır. Ad tamlamalar yüklem olur. Hemen isim tamlamaları hafızamıza yerleşmesi gerekiyor. Zorluklar yaşamın süsüdür. Ha, şimdi şuraya kadar geldiğimizde şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Hemen burada da bunu söylemiş olalım. Arkadaşlar cümlenin ögelerinde ikinci en büyük dikkat etmeniz gereken şeylerden biri şudur. İsim tamlamaları, sıfat tamlamaları, öbekler diyelim. Edat öbeğidir, bağlaç öbeğidir, birbirine bağlayan öbekler. Ne olursa olsun hiçbirini parçalanamaz, ayıramazsın. Hepsini beraber almak zorundasın. Bunu unutma. Yani isim tamlamasının bir kısmına belirtili nesne, diğer kısmına yüklem diyemezsin. Bunu unutma. Zaten ne dedim? İkisini beraber almak zorundasın. Belirtili bir isim tamlamasıdır. Zorluklar yaşamın süsüdür. Yaşamın süsüdür derken şuradaki ın ekini, şuradaki ü ekini gördük. Şurası tamlayan, şurası tamlanan. Soru sana geldi, dedi ki aşağıdakilerden hangisinin yüklemi belirtili isim tamlamasıdır? Al sana hem yüklem hem de belirtili isim tamlaması. Zaten siz bunları biliyorsunuz ama sadece dikkat etmeniz kısımlar olaraktan tekrar söylüyoruz. Sıfat tamlamalar yüklem olabilir. Hemen aklımıza sıfat tamlaması geliyor. Benim sadık yarim kara topraktır. Kara toprağı ne yapıyorum? Parçalayamıyorum. İkisini beraber almak zorundayım. Nasıl toprak? Kara toprak. Rengini belirtmiş. Belirttiği için de burası ayrıca niteleme sıfatı değil midir? Niteleme sıfatı, yani sıfat tamlamasıdır. Sıfat tamlaması ne olmuş sana? Yüklem olmuştur. Deyimler yüklem olur. Evet, deyimler yüklem olur. Bu soruyu çözmek için kafa patlatıyor. Kafa patlatıyor bir deyimdir. Mecaz anlamda kullanılmıştır. Mecaz anlamda kullanıldığı için de bir deyim ne olmuş? Yüklem olmuş. Ayıramıyorum, parçalayamıyorum. Yüklem ayrıca nedir? Deyimdir.
Geçtik. İkilemeler yüklem olur. İkilemeler çok çok testlerde karşınıza gelir. Der ki aşağıdaki tür bakımından ikilemeler diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır. Veya der ki ikilemeler hangi görevde kullanılmıştır? Kimi yerde sıfat görevinde kullanılmıştır. Al sana buradaki ikileme yüklem görevinde kullanılmıştır. İri iriydi dediğimizde ne olmuştur? Ek eylem alaraktan yüklem olmuştur. İkilemelerde yüklem olabilirmiş. Şimdi şu kısma geçiyoruz. Fiilimsiler yüklem olur. Fiilimsiler de ek fiil alarak yüklem olur. Oraya yazmadım ama ne dedik? Ad ve ad soylu sözcüklerin hepsi ek fiil alaraktan yüklem olacaktır. Fiilimsiler yüklem olur. Fiilimsiler hemen aklımıza geliyor. 3 tane farklı fiilimsimiz vardı bizim zaten. Başarılı olmanın sebebi çok çalışmandır. Çalışmandır kelimesine bakıyoruz şöyle. Çalışma. Şuradaki çalışma kelimesindeki ma bizim isim fiilimiz değil midir? Ma işmak kelimesine kodladığımız şekilde çalışma. Hani biz bunu karıştırılan ekler içinde de söylemiştik. Ma'yı olumsuzluk ekiyle karıştırmaman gerekiyor. Çünkü olumsuzluk ekinde olan kısım bir dipnot olarak düşelim. Orada bir eylem olması gerekiyor. Veya eylemin dışında bir çekimli eylem olması gerekiyor. Bir olumsuzluk olması gerekiyor. Burada bir olumsuzluk yok. Çalışmandır dediğimizde isim fiildir. İsim fiil burada olmuş sana fiilimsi yüklem. Tamamdır. Geçtik diğerine. Şu kısım ikisini farklı bir şekilde aldım. Belki karşınıza gelebilir diye bir detaydır. Yüklem ortak olabilir. Zaten bunu nerede göreceksiniz? En fazla karşınıza gelecek kısım anlatım bozukluklarında gelecektir. Orada çünkü yüklem bazen ortak olmadığı zaman veya farklı bir ortak olduğunda anlatım bozukluğuna yol açabiliyor. Orada geldiğimizde tekrar anlatacağız. Yüklem ortak olabilir. Hemen bakıyoruz. Sabahları kahveye, akşamları derneğe giderdi. Aslında buradaki şey nedir? Şurada bir giderdi yüklemi var aslında, değil mi? Neden? Çünkü şuna bağlamış. İki tane cümle var burada. Sabahları kahveye giderdi, akşamlar derneğe giderdi. Giderdi kelimesini yazmamış. Yazmamasına rağmen şu giderdi yüklemi şöyle yapalım. Ortak olarak sabahları kahveye giderdi, akşamları derneğe giderdi. Ortak olarak kullanılabilir. Son olarak pekiştirilmiş yüklem testlerde karşınıza gelebilir. Soru olsun diye de sorarlar. Yani bir şey karşınıza gelecek bir durum değildir aslında. Bu akşamki dizi güzel mi güzeldi? Ne yaptım? Ayıramıyorum dediğim gibi. Güzel mi güzeldi? Aldım. Pekiştirilmiş mi? Pekiştirilmiş. İkili pekiştirilmiş yüklem sana oldu. Yüklem halini aldı. Diğer videomuzda özne ile devam edeceğiz.